Herkese merhaba sevgili velilerimiz. Bugün duygu regülasyonunu konuşacağız. Nedir ve çocuklarımıza bu beceriyi nasıl öğretebiliriz? Şimdi öncelikle hepimiz her zaman söylüyoruz ve biliyoruz da bizim en büyük arzumuz çocuklarımız ileride kendi ayakları üzerinde durabilsinler, değil mi? Ve aslında en büyük kaygımız da bu. Yani hep kendimize hangi soruyu sorarken buluyoruz? İleride acaba kendi ayakları üzerinde durabilecekler mi? Bütün gayemiz, amacımız, isteğimiz ve aslında kaygımız da bunun üzerine kurulu. Şimdi nedir bu kendi ayakları üzerinde durabilme mevzusu? Biraz ona bakalım. Aslında bunun tanımı hayatta karşılaştığımız sıkıntılarla baş edebilme becerisini öğrenebilmiş olmamızdır. Yani diyelim ki ben hayatta bir sıkıntı yaşadım. Beni zorlayıcı bir olay yaşıyorum. Tabii bu olay bende bir duygu uyandıracak, öyle değil mi? Yani yaşanılan her olaya karşı ben bir hissiyat geliştiririm. Bu olumsuz bir olaysa ne olabilir? Öfke olabilir, sıkıntı olabilir, üzüntü olabilir, ne bileyim kıskandığım bir durum olabilir. Ve ben bu hisle, gelen hisle hemen içimden bir tepki vermek gelir. Ki çocuklarda bu çok daha belirgindir. Hemen bir tepki vermek gelir. İşte duygu regülasyonu, yani duyguları yönetebilme becerisi bu ilk gelen tepkiyi bastırıp sonuçları üzerinde düşünmek ve düşündükten sonra da bedenimle, davranışlarımla bana en uygun olan, hani hayatımı kolaylaştıracak en uygun tepkiyi verebilmektir. Bu duygu yönetme becerisi. Ve aynı zamanda da farklı durumlarda, farklı ortamlarda beklentiler değişir. Yani evin benden beklentileri farklıdır, okulun benden beklentileri farklıdır. Hani biz kendimiz için düşünelim, iş yerinde farklı beklentiler olabilir benden. Bu beklentilere de uyum sağlayabilme becerisidir aslında duygu regülasyonu. Şimdi bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü duygu regülasyonunu sağlayabilen çocuk, duygularını yönetebilen çocuk akademik anlamda başarılı olur. Sosyal ilişkilerini yönetebilir, sağlıklı yürütebilir, problemlerini çözebilir, ayakları üzerine durur. En önemlisi de kendi içinde, kendi iç dünyasıyla, kendiyle barışık, mutlu bir birey olur. Şimdi duygularını yönetemeyen bir çocuk düşünelim şimdi. İşte istediği oyuncak alınmadığında ya da istediği bir şey olmadığında kendini yere atan, ağlayan, bağıran ya da öfke nöbeti geçiren ya da çok üzüldüğü zaman böyle içine kapanan, hiçbir şey konuşmayan, küsen bir çocuk düşünelim. Örnek. Şimdi 2-3 yaşlarındaysa bu çocuk, bu çok normal karşılanır. Yani dersiniz ki tamam bu çocuk 2-3 yaşında öfke nöbeti de geçirir, işte küser de, bağırır da, çağırır da normal deriz. Ama eğer biz hayır kelimesini duyduğunda Duygularını yönetmesini çocuğa öğretmezsek bu ileride sorun olarak karşımıza çıkar. Nasıl çıkar karşımıza? Diyelim ki bu çocuk ilkokula başladı ve ilkokulda derste canı çok sıkılıyor ve dışarı çıkmak istiyor. Dışarı çıkmak istediğinde öğretmen dedi ki hayır kelimesini duydu. Bu çocuk ne yapar biliyor musunuz? Ağlar, bağırır, öfke nöbeti geçirebilir, işte derste arkadaşlarına işte sataşabilir, öğretmenine küsebilir, okula gitmek istemeyebilir. Yani böyle hayır kelimesini her duyduğunda duyguları çok fazla bir şekilde alevlenir ve buna göre ilk aklına gelen tepkiyi verir. Şimdi ilkokulda bu böyle olabilir. İşte ortaokulda daha farklı olur. İşte ortaokulda nasıl olur? İşte dersi kaynatabilir, arkadaşlarını rahatsız edebilir. Mesela oyunlarda ya da arkadaşlık ilişkilerinde hayır kelimesini duyduğunda yine öfke nöbeti yaşayabilir, küsebilir, darılabilir, küfredebilir. Böyle durumlarda ne olur? Dışlanmaya başlar. Şimdi dışlanan çocuk okula karşı pozitif ilgisini kaybeder. Yani sevgisini kaybeder ve uzaklaşmaya başlar. Ne olur? Akademik başarı sekteye uğramış olur. Bu bir sekteye uğrar. İleride diyelim üniversitede, hadi ilkokulda, ortaokulda, lisede mecburen gidiyor. Üniversitede sınıfta bunları yapamaz. Ne yapar? Benim istediklerimi yapmıyorlar, bana hayır diyorlar. Hoca benim istediğim gibi bana davranmadı, bana bakmadı der. Okulu bırakır. İş hayatında da hep zorluklar yaşar. Eşte de eşi diyelim ki ona hayır dedi. Şiddet gösterebilir. Ya da eşi ona hayır dedi, küsebilir. Değil mi? Bunlar hep ilişkinin kalitesini bozan şeyler. Diyelim ki şiddet gösterir, bir kısır döngüye girer. Çünkü şiddet gösterirse diyelim öfkelenir. Öfkelendikçe mesela daha çok dışlanır. Eş şiddet gösterebilir. Eşi ondan uzak durabilir. Bu onda daha çok öfke uyandırır. Daha olumsuz davranışlar sergiler. Ya da nasıl olur? Küser eşine. Eşine küser. Eşine küstüğü zaman mesafe uzar. Mesafe artar ikili ilişkilerde. Mesafe artınca daha çok küser. Benden uzaklaştı der. Yani hep böyle bir kısır döngüye girer. Yani bu kısır döngüyü de çözmenin en iyi yolu duyguları yönetebilme becerisidir. Yani olumsuz bir olay yaşadım, bir problem yaşıyorum, bir problem var ve ben bu problemde en uygun tepkiyi nasıl verebilirim? Ve bu tepkiyi verebilmek bu becerinin kişide olduğu anlamına gelir. İkinci senaryo, diyelim ki çocuk hayır kelimesini duydu okulda ya da işte arkadaş ortamında. Bu çocuk kendi bir mola vermeyi alışkanlık haline getirebilir. Diyelim ki öğretmenim ben bir molaya ihtiyacım var diyebilir. Öğretmen hayır derse duygusu vardır, sıkılmıştır, üzülmüştür, bir şeye kafası bozulmuştur. Hemen eline bir kağıt alıp bu duygusunu yazıp bu duyguyu boşaltmayı öğretmiş olabiliriz çocuğa. Nefes alma egzersizini öğrenmiş olabilir. 10'a kadar sayar, bir nefes alır ve sonra tekrar derse odaklanabilir.
Yani bir şekilde çocuğa bir sabretme davranışını, hayır kelimesini duyduğunda o sabretme davranışını ve o ortamda kalabilme davranışını öğretmiş olmamız gerekiyor. Bu çocuk da ileride tabii ki okul hayatında devam ettiği için, sekteye uğramadığı için arkadaşlık, eş, iş başarılı olur ve mutlu olur. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl öğreteceğiz? Şimdi ilk başta çocuğa duyguları tanımasını öğreteceğiz. Nasıl öğreteceğiz? Diyelim ki çocuk bir olay yaşadı. Olumsuz bir olay yaşadı. Size geldi anlatıyor. İlk soracağımız şey şu olmamalı. Kim ne yaptı? O sana ne dedi? Bu sana ne dedi? Öğretmenin ne yaptı? Sen ona ne dedin? Hani hafiyelik yapmayacağız. İlk yapacağımız şey bu değil. Hemen nasihat da vermeyeceğiz. Şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın, şöyle etseydin. Bunlar hep ikinci aşamada olacak şeyler. İlk aşama ne olacak? Önce ne hissettiğini soracağız. Diyeceğiz ki yavrum sen ne hissediyorsun? Bu olay sana ne hissettirdi? Tamam mı? İlk önce duyguyu soracağız. Şimdi çocuğumuzla duygudaş olacağız. Yani duygularını paylaşacağız. Ne dedik ilk videomuzda? Eğer ben çocuğumla bağım varsa çocuğa bir tesirim var, etkim var. Yani çocuk benim çözüm önerilerimi açık hale getiriyor. Çünkü ne diye düşünüyor? Bu beni seviyor diye düşünüyor. Ama benim iyiliğim için bana bir şeyler söylüyor olabilir diye düşünüyor. Ama ben o bağı kurmazsam, önce onun hislerini anlamaya çalışmazsam, ona tanıtmazsam çocuk zaten o nasihata kapalı, dinliyormuş gibi gözükecek. 3 gün sonra aynı şeyleri yapmaya devam edecek. Yani söylüyorum söylüyorum bu çocuk beni niye dinlemiyor dediğimiz nokta burası. Diyeceğiz çocuk bunu ifade edemeyebilir. Üzüldüm, sinirlendim, çok öfkelendim, kızdım ya da işte kıskandım. Bu olumsuz duyguları ifade edemiyor olabilir. O zaman biz diyeceğiz bu seni kızdırmış olabilir. Kızmış olabileceğini tahmin ediyorum. Öfkelenmiş olabileceğini tahmin ediyorum. Burada biraz kıskançlık hissetmiş olabileceğini tahmin ediyorum. Ama eleştirmeyeceğiz. Yani bu olumsuz duygular da çok değerli. Bizi çok geliştiren duygular. Önce biz açık olacağız bu duygulara. Bunların hissetmenin çok normal olduğunu kabul edeceğiz. Çünkü duygu gelir. Bakın duyguyu bastırmaktan bahsetmiyorum. Tepkiyi bastırmaktan, bir adım geriye çekmekten bahsediyorum. Diyelim bunlar geldi. Çocuk anlattı. Biz ona ön ayak olduk. Sonra çözüme geçeceğiz. Önce ne yaptık? Duyguyu bir açtık. Ona şöyle diyebiliriz. Çözüm önerilerine geçmeden önce biraz sohbet edelim. Hadi gel dışarı çıkalım. Bu yaşadığın olayın bir resmini çizebilirsin. Ya da bununla ilgili bir şiir yazabilir. Ya da işte onu ne rahatlatıyorsa. Yani birlikte bir şeyler yapın. Ondan sonra çözüm üretin birlikte. Yani bu konuda yol gösterici olun. Çünkü sizin bir yaşam tecrübeniz, bir deneyiminiz var. Kendiniz bu olayları nasıl çözüyorsunuz? Bundan bahsedin. Bazı bir yöntem çok daha fazla işe yarıyor. Ona şunu sorun. Bir arkadaşının başına bu olay gelseydi ona ne önerirdin? Çünkü insanoğlu kendine çok acımasız, başkasına karşı daha mantıklı, daha sağduyulu ve daha hoşgörülü bir varlık olabiliyor zaman zaman. Yani arkadaşının başının derde girmesini istemeyecektir.
Kendini başını derde sokar tepkisiyle ama şunu diyebilir sevdiği arkadaş için. Keşke böyle davransa. Uzaktan bakıyor çünkü olaya. O yüzden ona sorun. Benim başıma böyle bir olay gelseydi bana ne önerirdin? Arkadaşının başına bir olay gelseydi ona nasıl davranmasını önerirdin? Neden kendin içinde bunu yapmıyorsun? Bu sende de işe yaramaz mı? Bu tarz konuşmalar çocuğun bilincinde farklı kapılar, farklı dünyalar açar. Yapmamız gereken bu. Duyguyu tanımladık, tanıttık. Sonra ona sorularla sorduk. İşte bir arkadaşının başına gelse ne önerirdin? Kendimizden, hayatımızdan örnekler verdik. Ve kaçmasına izin vermeyeceğiz. Yani okulda olay yaşadı, okula gitmek istemiyorum. Hayır. Çünkü kaçınmalar kaçınmaları getirir. Bir bakmışsınız çocuğunuz olaylardan hep kaçınır hale gelmiş. Buna izin vermeyeceğiz. Ne yapacağız? Ne olursa olsun o kaçındığı ortamda bir şekilde bununla baş etmesine yol göstereceğiz, izin vereceğiz. Tamam? Arkasında, yanında olduğumuzu ona hissettirerek. Ve en son olarak da dedik zaten kendi stratejilerimizden örnek vereceğiz. Ama şundan emin olacağız. Benim problemleri baş etme stratejim sağlıklı. Yani şuna inanıyorsam hayatta orman kuralları geçerli evladım. Biri sana vuruyorsa sen de git ona vur. Biri sana küfrediyorsa sen de git ona vur. Ezilme, altta kalanın canı çıksın gibi bir stratejim varsa tabii ki bu çocuk da yaramayacaktır. Önce kendi stratejimizde bir süzgeçten geçirip hayatta bize hayatımızı zorlaştıran değil de kolaylaştı uzun vadede ama. Yani uzun vadede kısa vadede biri bana vurmuştur çocukken ben de ona vurmuşumdur. Kısa vadede çözmüştür ama uzun vadede bana bir şey sağlamamıştır. Uzun vadede bana hayatıma kar getirmiş, fayda getirmiş stratejileri çocuklarımıza önereceğiz. Ne dedik? Duygular gelir. Duyguların gelmesini biz asla kontrol edemeyiz. Öfke de gelecek, mutluluk da gelecek. Duygular bizim kontrolümüzde değil sevgili veliler. Yani bir çocuğa öfkelenme, sinirlenme demek, yani bir arkadaşınız size buna dediğinde nasıl hissediyorsanız çocuk da onu hissediyor. Anlaşılmamış. Duygular gelir. Bizim tek kontrol edebildiğimiz şey gelen duyguyu geldiğinde o duyguyla verdiğimiz tepkiyi kontrol edebiliriz. Yani biz tepkilerimizi kontrol etmekten sorumluyuz bu hayatta. Duygularımız gelir. Duygular gelir ve geçicidir. Hiçbir duygu bizde sonsuza kadar kalmaz. Gün içinde onlarca farklı duygu geçişleri yaşarız. Tepkilerimizi nasıl kontrol edebiliriz? Çocuklarımıza bunu öğreteceğiz. Duygu yönetimi, regülasyonu öğrenilebilen bir beceridir ve öğretilebilen bir beceridir. Ve bu beceriyi bugün sizler de öğrenmeyi ya da çocuklarınıza öğretmeyi bugün başlayabilirsiniz. Bunu öğrenmeyi ve öğretmeyi seçebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız, önerileriniz varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Şimdilik esenlikle kalın ve hoşça kalın.